Tamam, bir şey olmaz.
Tamam.
Arkadaşlarım, dostlarım, annem, babam, ne yapsanız ne etseniz nafile. Sizlerden ricam, sıdkı sadakatle, aşkı muhabbetle diyelim Allah Allah. Allah'ından bizleri mahrum eylemeye. Fatma Ana haldaşımız, Bozatlı Hızır yoldaşımız ola. Bir bizden nefes hak aranlardan yolculuğunda canı gönülden rızalık gösteriyor musunuz? Rızalık gösteriyor musunuz? Rızalık gösteriyor musunuz?
أيها الناس افتهموا واعتبروا ولمثل هذا إله غيرك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet sevgili dostlar, Çankaya mezarında Hakk'a giden canımızı
Bu gidiş sana yakışmadı yeter.